Eskişehir Dede Mahallesi'nde yapılan CHP delege seçimlerinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali Haydar Çelik ve eşi Ayfer Çelik'in darp edildiği iddia edildi. Eskişehir'in gündeminde oldukça yer tutuyor birkaç gündür. Çelik darp raporu alarak savcılığa suç duyurusunda bulunduklarını söylerken Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru iddiaları reddetti. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı Dede Mahallesi'nde yapılan CHP delege seçimleri gergin geçti. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali Haydar Çelik, seçim sırasında eşi Ayfer Çelik'le birlikte darp edildiğini öne sürdü. Çelik, olay sonrası darp raporu aldıklarını ve savcılığa suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı.
Biz tabii bu konuyla ilgili hukuki süreci başlattığımız için süreci kamuoyu nezdinde noktalamak istiyoruz ama en iyi savunma saldırıdır mantığıyla bize yönelik bu tür eylemde bulunanlar başta Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru olmak üzere sosyal medya üzerinden bizle ilgili sanki linç kampanyası gibi çalışma var. Özellikle benim eşimle ilgili söylemi çok iğrenç. Hasta ve yaşlı kadını oraya getirmiş demesi. Hasta ve yaşlı dediği kadın belli bir dönem İl Kadın Kolu Başkanlığı yapmış ve Dede Mahallesi'nde oy kullanması gerektiği için orada bulunan Ayfer Çelik. Öncelikle İsmail Kumru bildiği halde böyle bir manipülasyon yaparak iyice çirkin yüzünü göstermeye çalışıyor. Biz Dede Mahallesi kendi mahallemizde oy kullanırken bizim seçmenimize onun müdahale etmesini izah etsin. Biz ondan özür dilerken orada sandığa gelen iradeye, özgür iradeye müdahale edip maviye oy isteme tavrını ortaya koyması şık mıydı, doğru muydu? Nasıl bir demokrasi bu? Bunun demokrasi anlayışı nedir? Yani bunları filan sorgulamak yerine artı yani Murat Cancırık'ın özellikle İl Disiplin Kurulu Başkanı'nın bunların avukatlığına soyunması, mavi listelerin kazandığı yerde selfiler yaparak zafer işaretleri yapmaları partimiz adına çok üzücü. Ya siz kimle kavga ediyorsunuz? Kimle tartışıyorsunuz? Kimle yarışıyorsunuz? Karşınızda düşman güç mü var? Zafer işareti nedir? Sonuç itibariyle partide bir demokrasi yarışı olsun dedik. Burnumuzdan getirdiniz. Yapmayın lütfen. Ya biz tek adam sistemine karşıyız derken bu tür sonuçlar, şimdi ben bir sürü şeyi de burada paylaşmak da istemiyorum. Partimin zarar görmesini de istemiyorum. Hala sosyal medya üzerinden bize yönelik ötekileştirme tavrınız, birilerini bize karşı konsolide etme tavrınızı ben şiddetle kınıyorum.
Yapmayın bak, bunun sonuçlarının herkese zararı olacağını hesap etmenizi düşünüyorum. Biz sürecimizi başlattık. Varsa deliliniz, yok kamera kayıtlarında yok mu? Kamera kayıtları aldığı var, almadığı yer var. Sonuçta bize yönelik orada bir şiddet eylemi hareketi var. Yani yok yumruk yedi, ağzım burnum mu kırılması lazım? Belediye başkan şoförü üstüme hışımla yumruk atmak için geliyor. Birileri engellemese ağzım burnum zaten kırılacak. Niye geliyor üstüme? Biz medeni bir biçimde yüksek sesle de tartışabiliriz demokrasinin gereği. Şiddete yönelik eylem. İsmail Kumru yandan parktan dolanıp da arkadan bana saldırma girişimin kameralarda var mı? Onlar yoksa ayrı mı, gözükmüyor mu? Yani işinize geldiği yerden yola çıkarak uygulamaya çalıştığınız veya uyguladığınız şiddeti haklı, makul göstermeye çalışmanız daha sonraki oluşabilecek şiddetlerin de başlangıç noktası olur. Buna fırsat vermeyiz. Yapılmasın lütfen. Belediye başkanı da personeliyle ilgili gerekli şey yapmaya davet ediyorum. Yani belediye başkanı bu konuda sessiz kalıyor. Diğerleri, bu benim ilk değil. Daha önce de kongrede bir evden 3-5 kişiyi delege yapmayın, partiyi küçültmeyin. Olmadık insanlar, faydası olmayan insanlar delege olmasın dediğimde gene bu şahsın abisi tarafından saldırıya uğradım. O zaman işinden gücünden olmasın diye davadan vazgeçtim. O zaman da meclis üyesiydim. Bana o zaman da sahip çıkmadın. Şimdi de ben bana sahip çık demiyorum ama yani temizlik işleri kadrosunda görünen bir personel de bu tür davranışlarından dolayı taltif etme. Başkanım rica ediyorum. Yani biz haksız mıyız? Biz yanlış mıyız? Basına, medyaya, sosyal medyaya bana yazdığım için eleştiriyorsunuz. Ne yapayım? Sizin yaptıklarınızı içime mi atayım, yutayım mı? Ben haksızlığa tahammül edemiyorum. Her şey doğru olsun. Her şeyi düzgün yapın, güzel yapın. İlk teşekkür eden ben olmazsam o zaman söyleyin. Benim kişisel hırsım, itirazım yok. Benim derdim partim. Partinin kazanımları. Ben herhangi bir grubun kazanımının peşinde olamam. Ben hizipçilik yapmam. Benim için bütün partide var olan bütün herkes, her üye eşitten biridir. Böyle ayrıştırarak, bizlere ötekileştirerek, itibarsızlaştırarak veya bizlere saldırarak ne elde edilecek?
Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru, söz konusu iddialardan ötürü kamuoyunu meşgul etmekten kaynaklı üzgün olduğunu ifade etti.
Yani bu böyle bir şey için ilk defa ismimiz geçiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 20 bin kişi burada ve biliyorsunuz delege şeyi var, üyesi var. 20 bin kişinin aslında oy kullandığı bir süreçte ya da kullanacağı süreçte maalesef sadece her bir seçimde Ali Haydar Çelik'in bir olayını, bir kavgasını, bir itirazıyla karşılaşıyoruz. Maalesef bu süreç aslında Ali Haydar Çelik ya da İsmail Kumru'nun konuşulduğu bir süreç olmaması gerekiyor. Ve bu Konuyu şu anda gündem yaratmıştır. Özellikle Ali Haydar Çelik'in bir asılsızca darp ettiğimize dair iddiaları ya da eşine dair bir hareket yaptığımıza dair iddiaları gündeme geldi. Ama bu tamamen Ali Haydar Çelik ve yanındaki birkaç böyle bu kurmaca bir şeyle, söylemle yapılan bir hareket. Orada evet tartışmalar oldu mu? İtirazlar oldu mu? Karşılıklı birbirimize bağırdık. Yani bu birçok seçim sürecinde olan bir şey. Ama şunu söyleyeyim. Ali Haydar Çelik'in bu iddiaları zaten mahkemeye yansıdı. Bununla ilgili biz cevaplarımızı verdik. Video kayıtları var. Etrafta şahitler var. Ama maalesef ben duyuyorum ki Ali Haydar Çelik özellikle bizimle ilgili böyle hani şunu söyleyeceksin, bunu söyleyeceksin gibi yönlendirme şahitler de bulduğunu konuşuluyor. Ve maalesef şu anda biz Eskişehir'de maden meselesini konuşacağımız yere, Eskişehir'de öğrenci meselesini konuşacağımız yere ya da demokrasi meselesini bir sürü yerel yönetici içeride yatıyor. Şu anda Ali Haydar Çelik'in sadece kendini gündemde tutmak için yaptığı iddiaları konuşuyoruz. Kamuoyundan bundan dolayı özür dilerim. CHP'den özür dileriz. Yani Ali Haydar Çelik'in oyununa gelip bu şekilde bu cevapları verdiğimiz için. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu tarz süreçleri atlatır. Biz de Odunpazarı Kent Konseyi olarak biz uzlaştırmaya çalışan, bir araya getirmeye çalışan bir yapıyız. Bu iddialar açıkçası ben hem kişisel olarak şahsımı üzdü hem de kamuoyunu gereksiz bir şekilde Ali Haydar Çelik'in iddiaları meşgul etti diye düşünüyorum.